İstanbul'un paha biçilemez köşelerinde neredeyse kırk civarında farklı tur yapıyorum. Bu turlarıma sizin çok yakından tanıdığınız biri her seferinde geldi. Eşi ve kızıyla birlikte. Berna merhaba.
Merhabalar.
Ne kadar güzel, bu sefer de seninle daha önce hiç gelmediğimiz bir bölgesindeyiz İstanbul'un.
Yine şaşırttın beni. Çünkü ben şöyle diyorum artık herkese, benim İstanbul'da e, görmediğim köşe bucak kalmadı. Saffet Emre ile her yeri geziyorum diyorum ama yine bilmediğim bir yeri buldun.
Ne kadar ilginç değil mi? Burası e, adeta vaha gibi bir yer. Botanik bahçe ve geride olağanüstü bir İstanbul manzarası var.
Müthiş.
Haliciyle, Boğazı'yla, Perası'yla birlikte.
İnanılmaz. Yani camiden önce e, bu işte İstanbul Üniversitesi'nin kapısından içeri girip de bu botanik bahçe, Allah Allah nasıl bir yer falan derken gördüğüm an nefesim kesildi. Yemyeşilliğin arasından bir de bir yandan böyle bir manzarayla karşılaşıyorsunuz. Hem bin bir çeşit bitki, bir yanda İstanbul silüeti. Hani bir de bu tabii yeni e, yapı olmasaydı Mimar Sinan'ın eserinin üzerine daha güzel olacaktı ama biraz daha şık bir şey olsaydı. Yine de İstanbul bir şahane.
Çok şanslıyız değil mi böyle bir şehirde?
Bize rağmen.
Evet, bize rağmen, bunu her seferinde söylüyorum. Bize rağmen olağanüstü bir şehirde yaşıyoruz. Ve şu anda bulunduğumuz yer İstanbul'un üçüncü tepesi. Biliyorsun Konstantin bu şehri inşa ederken sur içindeki yedi tepe üzerine inşa etmiş. Ve Osmanlılar da her e, tepeyi birbirinden güzel camilerle e, süslemişler. Peki hemen sana sorayım. Birinci tepede hangi cami var?
Eyvah, çok çalıştırmıştı beni buna zamanında. <laughs> Bütün turlarında hemen sorular sorar çünkü Saffet, bilmeniz lazım. Bir dakika. E, Sultanahmet.
Sultanahmet Camii.
Hani tabii ki Nuri Osmaniye.
Biliyorsun, evet, o da ikinci tepede ve genellikle insanlar Çamlıca, Fikirtepe, Gültepe gibi isimler sayarlar.
Evet.
Halbuki hiçbiri e, değildir. Hepsinin tarihi Yarımada'da olması gerekiyor. Nuri Osmaniye hemen Kapalı Çarşı'nın girişinde ve o da ikinci e, tepeyi süsleyen olağanüstü bir cami.
Yani yedi tepeli kentimizde yedi tane cami var üzerinde.
Evet.
Ama bunlardan biri Çamlıca Tepesi ve camii değil yani. Hepsi ayrı. Süleymaniye.
Üçüncü tepede Sultanahmet.
Üçüncü. Birinci ne dedik? Sultanahmet, Nuri Osmaniye, Süleymaniye, Fatih.
Çok güzel gidiyorsun.
Dur. Beş. E, Mihrimah değil.
Çarşamba'da e, sen altıya atladın.
Şey, altıya atladım. Beşte ne var? Yavuz Sultan Selim.
Süpersin.
Beş Mihrimah. E, altı... E,
Dur, altı, beş Yavuz Sultan Selim'di.
ha beş Yavuz Sultan Selim. Altı Mihrimah. Yedi de şey, Cerrahpaşa'daki Haseki Hürrem.
yedi. Haseki Hürrem. <laughs> Bravo, süpersin, süpersin.
Yes! <laughs> İyi, fena değil.
Geçer not aldım mı hocam?
Kesinlikle, kesinlikle aldın.
<laughs>
Hatta biliyorsun hep bir hikaye var. Bizim işte biraz önce e, gezdiğimiz Süleymaniye Camii'ni Mimar Sinan yapmış ki bu yedi tepeden üç tanesindeki camiler de onun eseri. Ama e, dediklerine göre Mimar Sinan'ın Mihrimah'a karşı büyük bir aşkı varmış. Mihrimah güneş ve ay demek. İki tane cami yapmış. Bir tanesi Edirne Kapı, diğerinin yerini hatırlıyor musun? Beraber gitmiştik gene.
Aa gittik evet. Şey Üsküdar. Ha.
Üsküdar'da tabii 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 iskelenin karşısındaki Mihrimah Sultan ve e, yirmi bir Mart'ta çok güzel bir cami, yeni de restorasyonu bitti.
Evet. Ve o çok güzel.
E, doğum günüymüş Mihrimah'ın, tam ekinoks, e, geceyle gündüz birbirine eşit.
Ha.
O gün Edirne Kapı'da güneş batarken Üsküdar'daki Mihrimah'ın üzerinden de ay doğarmış. Böylelikle Mihrimah'ı oluştururmuş.
Zaten e, Bizans'ın muhteşem altyapısının üzerine Mimar Sinan'ın olağanüstü dokunuşlarıyla e bir de Tanrı vergisi bu coğrafya İstanbul eşsiz benzersiz bir kent olup çıkmış. Olmasaymış Mimar Sinan bence hiç bu hali olmazmış İstanbul.